Kendisi ile olan alakası hakkında olumsuz etkileri mevcut alkolün. Vücudumuzda ortaya çıkabilecek olan birçok kanser vakasının etiyolojik faktörleri arasında, yani oluşturucu sebepleri arasında yer alıyor. İlimizde görülen en sık kanserlerden bir tanesi mide kanseri. Mide kanserinin de tetikleyicisi olarak alkol en ön sıralarda yer alıyor. Dolayısıyla alkolü toplumdan uzaklaştırmamız gerekiyor. Toplumun alkol tüketimini kesmemiz gerekiyor. Çünkü biraz önce bahsettiğim fizyolojik olarak hastalıkların birçok hastalığın sebebi arasında alkol var. Bunun yanında tabii sosyal olarak da, sosyolojik olarak da alkolün maalesef olumsuz etkileri var. Hem aile içerisinde hem aile dışarısında diğer bireylerle olan alakalarında kişinin olumsuz etkileri var. Alkol bir sarhoşluk hali, bir öfori hali ortaya çıkartıyor. Bu da kişinin ruhsal olarak sıkıntısına sebebiyet veriyor. Örneğin trafik kazalarının en sık sebebi maalesef ki alkol tüketiminin fazla olması. Alkollü sürücüler daha çok kaza yapıyorlar. Çünkü bilinç durumunu etkilediği için kişinin, o kişi araç sürdüğünde trafik kazalarına sebebiyet veriyor. Onun dışında ailevi olarak da aile içerisindeki şiddetin, çocuğa karşı olan şiddetin, kadına karşı olan şiddetin en sık sebeplerinden bir tanesi alkol. Yani alkolün olumlu bir yanı yok. O yüzden biz Sağlık Bakanlığı olarak alkolü toplumdan kesmeyi planlıyoruz. Toplumdan uzaklaştırmak, alkolü uzaklaştırmak toplumu biraz daha kendine getireceğini düşünüyorum.